Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere tarafından düzenlenen iftar yemeğinde belediyenin sahada görev yapan personeli bir araya geldi. İftar sonrası gerçekleşen törende emekliye ayrılan personele Başkan Tutdere tarafından teşekkür plaketi takdim edildi.
Bayram Özer.
Adıyaman Belediyesi'nin fen işleri, temizlik işleri, park ve bahçeler, su ve kanalizasyon işleri, zabıta müdürlüğü ve saha amirliğinde görevli personel için kentte bir düğün salonunda düzenlenen iftar programına çok sayıda belediye çalışanı katıldı. İftarın ardından düzenlenen törende emekliye ayrılan 95 personele teşekkür plaketi verildi. Aileleriyle birlikte törene katılan emekli personel ve mesai arkadaşları arasında duygu dolu anlar yaşandı. Başkan Tutdere şimdiye kadar yaptıkları hizmetler için emekli personele teşekkür etti. Başkan Tutdere deprem sonrası Adıyaman'da yaşanan büyük yıkıma rağmen belediye personelinin görevinden kaçmayarak kent için canla başla çalıştığını vurguladı.
Kadar şehrimiz için, insanlarımız için, kentimiz için yapmış olduğunuz bütün hizmetleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Adıyaman Belediyesi yine sizin evinizdir, sizin yuvanızdır. Bütün çalışanlarımızla çalışma arkadaşlarımızın yanındayız. Yanında olmaya da devam edeceğiz. Burası sizin vatanınız. Hepimizin vatanı. Başka Adıyaman yok. Başka gideceğimiz yer de yok. Bütün birimlerimiz topyekün seferberlik hali devam edecek. Bu yaz Adıyaman Belediyesi olarak olağanüstü hal ilan ediyorum arkadaşlar. Olağanüstü hal koşullarında nasıl çalışıyorsa, seferberlik ortamında nasıl çalışıyorsa hep beraber birlikte çalışacağız ve şehrimizi ayağa kaldıracağız. Yollar açık olsun. Hepinize de katılımlarınızdan dolayı tekrar teşekkür ediyoruz.
65 yaşını doldurmamız hesabıyla Sayın Başkanımın gününde tamamlamış olduk. Önce bu incelikten dolayı kendisine teşekkür ediyorum. Yani şu çok önemli bir olay. Emekli olan şu kardeşlerimin hepsi büfesinde, vitrininde, masasının üzerinde şunu gördüğü zaman bir ömür boyu unutamayacak. Belki de 30 yıl, 40 yıl belediyeye verdiği emeğin yorgunluğunu şu plaketle birazcık hafifletmiş olacak, unutmuş olacak. Bundan dolayı, bu incelikten dolayı teşekkür ediyorum başkanım. Belediye başkanıma en zor zamanda görevi yüklendiği için canı gönülden dua ediyorum. Allah yar ve yardımcısı olsun. Başarılar diliyorum. Ekibinizle beraber 3-5 yıl sonra çok güzel bir Adıyaman'ı arzu ediyoruz. Görmemiz temennisiyle inşallah. Başarılar diliyorum.
Ali.
Karşıda bir hatıramız olsun. Tamam. Buyurun.